Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Malezya Dışişleri Bakanı Seyfettin Abdullah ve beraberindeki heyetle bir araya geldi. Türkiye Diyanet Vakfı ile Malezya İslam Teşekkülü arasında insani yardımlar konusunda işbirliği protokolü imzalandı. Başkan Erbaş, İslam ülkelerinde yaşanan sıkıntılara gönderme yaparak İslam ülkeleri olarak gücümüzü birleştirmemiz, birliğimizi güçlendirmemiz lazım dedi.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın kardeş ülke Malezya'dan konukları vardı. Erbaş, Malezya Dışişleri Bakanı Seyfettin Abdullah ve beraberindeki heyetle makamında bir araya geldi.
Dünyada pek çok bölge, devlet, şehir, o şehirlerde yaşanan e, mağduriyetler, mazlumiyetler e, bizim yardımımıza muhtaç.
Erbaş, Müslümanların bir ve beraber olmaları gerektiğini belirtti.
Cenab-ı Hak hepiniz toptan Allah'ın ipine sarılınız, ayrılıp bölünmeyiniz. İşte o birlik beraberlik içerisinde biz elimizden geleni, güçlerimizi birleştirelim ve mazlum insanların yanında olalım. Bu bizim için en büyük kazanç olacaktır inşallah.
Malezya Dışişleri Bakanı Seyfettin Abdullah da İslam ülkelerinin dayanışma içinde olmasının önemini işaret etti. Türkiye ile işbirliğine özel bir önem verdiklerini söyledi. Türkiye ve Malezya'nın birlikte insani yardım konusunda örnek teşkil edecek çalışmalar ortaya koyabileceğini kaydetti. Türkiye Diyanet Vakfı ve Malezya İslam Teşekkülü Danışma Kurulu arasında insani yardım ve yardım projeleri protokolü imzalandı.
Hasan. Hasan.
Dünyada pek çok e, yerde mağdurlar var, mazlumlar var, fakir fukara, garip kuraba insanlar var. Onlara biz Türkiye Diyanet Vakfı olarak yıllardan beri çeşitli alanlarda yardım yapıyoruz. Yetimlere, öksüzlere, fakir fukara, garip kurabaya. İnşallah bu güçlerimizi Malezya İslam Organizasyonu ile birleştirip daha güçlü bir şekilde yardımlarımızı ulaştırmaya çalışacağız.
Türkiye Diyanet Vakfı adına T D V Mütevelli Heyeti ikinci Başkanı İhsan Açık'la Malezya İslam Teşekkülü Danışma Kurulu Başkan Yardımcısı Ahmet Sani bin Abdülalim'in imzaladığı protokolle önümüzdeki süreçte işbirliği ve dayanışmanın geliştirilme hedefine dair ilk adım atıldı. Malezya Dışişleri Bakanı Seyfettin Abdullah, insani yardım için birliğimizi güçlendireceğiz dedi.
Both organizations have got track record in giving out services in Palestine, in Syria, and so on and so forth.
Birçok ülkedeki zarar görmüş, gerek savaştan, gerek pandemiden, gerekse başka başka felaketlerden zarar görmüş insanlara yardım edeceğiz. İnsani yardım için birliğimizi güçlendireceğiz.
And I understand that the agreement or the protocol that they are signing uh, today is to further and to concretize their uh, collaboration.
İnşallah birlikte çalışarak İslam ümmetini daha iyi bir hale getirmeye çalışacağız. Bu konuda her iki organizasyon da kendilerini adamış şekilde çalışacaklar. Protokol hayırlara vesile olsun inşallah.
Protokolle Suriye, Bangladeş, Filistin başta olmak üzere Müslüman ülkelerdeki özellikle yoksul öğrencilere, çocuklara, yetimlere, dullara, engellilere, evsizlere, ailelere destek sağlanacak, yetersiz beslenme, cehalet, yerinden edilme ve yoksulluğun etkilerinden muzdarip yoksul insanların acıları hafifletilmeye çalışılacak.
Food to eat. That's why.